Mutfağıma hoş geldiniz. Yazın bu sıcak günlerinde buz gibi bir ayran aşı yapıyoruz. Ayran aşı yapmak için malzemelerimizi hemen sıralıyoruz. Burada bir kilo kadar süzme yoğurdumuz var. Bir bardak haşlanmış nohutumuz var. İsterseniz akşamdan ıslatıp hazırlayabilirsiniz. Ben hazır kullanacağım ama kabuklarını mutlaka soyun. Burada iki bardak, iki su bardağı aşurelik buğday var. Aşurelik buğdayı akşamdan ıslatmıştım. Bu haliyle göstermek istedim size. Az sonra hep birlikte bunu da pişireceğiz. Onun dışında iki diş sarımsağımız var. Nanemiz, sumağımız ve ayran aşının olmazsa olmazı mutlaka reyhan var. İsterseniz taze reyhan, isterseniz kuru reyhan. Hemen yapımına geçiyoruz. Akşamdan suya koyduğum aşurelik buğdayı yıkadım. Tencereme aldım. Şimdi üzerine su ekliyorum. iki bardak aşurelik buğday için altı bardak su ekledim. Kaynamaya bırakıyoruz şimdi. Bu arada biz de yoğurdumuzu hazırlayalım. bir kilo yoğurdumuz var. Normalde tariflerde sarımsak yoktur ayran aşında. Ama ben koyuyorum. Siz de mutlaka denemelisiniz. Bir öyle yapın, bir de sarımsaksız yapın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Aradaki fark gerçekten müthiş. Zaten çok da fazla değil. Şöyle iki diş kadar ekliyorum. Sarımsakla yapılan çok daha güzel. Sarımsak ekliyorum ama tuz eklemiyorum. Nedeni de şu. Yoğurdumuz aşurelik buğdayla bir miktar kaynayacak. Sonuçta kaynarken kesilmemesi için tuz koymuyoruz. Tuz kesilmesine yol açar yoğurdu. Tuzu en son artık ocaktan alırken ekliyoruz. Şu anda sarımsaklı yoğurt hazırlıyorum ama tuz koymuyorum. Bir on beş yirmi dakika kaynadıktan sonra içinden buğdaylarımı alıyorum. Bu sarı suyunu dökeceğim. Tekrar kaynamış su ekleyerek güzelce pişireceğim. Yeniden altı bardak su ekleyerek kaynatmaya devam ediyorum. Yeniden sıcak su ekledim. Şimdi kapağını kapatarak tamamen pişmesini sağlayacağız. Arada biriken köpüklerini şu şekilde alalım.
Buğdaylarımız artık pişti. Bakın şu şekilde kocaman kocaman oldular, patladılar. Şimdi nohutlarımı ekliyorum. Nohutlarım haşlanmış vaziyetteydi ama bir iki kere de buğdaylarla birlikte pişsin. Şöyle. Kaynamakta olan suyumuza altı bardak su eklemiştik hatırlıyorsanız. yedinci bardağımı ekliyorum. Biraz daha sulandırdım. Çünkü içine yoğurt girecek şimdi. Yine kaynamaya devam ediyor. Artık yoğurtlarımızı buğdayla buluşturma zamanı. Kaynayan sudan birazcık alarak yoğurdumuza ekliyorum. Ilıştıra ılıştıra ekleyeceğim. Var. Şimdi ılıştırdığım yoğurttan tencereme transfer ediyorum karıştırarak. Bir iki kaynadıktan sonra kapatacağım altını. Tam bu aşamada biraz nane ekliyorum. Damak zevkinize göre dilediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ama bol nane ile güzel olur. Ben hem içine karıştırıyorum hem üzerini süslerken kullanıyorum. En çok nane ile reyhan yakışıyor bu yemeğe. Şimdi biraz da reyhan ekliyorum. Reyhanlar kendi bahçemden yetiştirip kuruttuğum reyhanlar.
Bakın hiçbir kesilme yok. Çok güzel kıvamı. Şu anda hala altı kaynamakta olduğu için biraz daha sulu görünüyor. Altını kapattığımızda on beş dakika dinlendiriyoruz. Ayran aşının yapımı bu kadar sevgili dostlar. Şimdi altını kapatıyorum artık. Yoğurtla çok fazla kaynatmaya gerek yok. Yoksa yoğurt ekşir. Altını kapattım. Hemen ocağın üzerinden de alacağım. Kapağını kapatıyorum. Bir on beş yirmi dakika kadar bekletiyorum. Servis aşamasında tekrar görüşeceğiz. Tabağa koyduk. Servise hazır. Size kıvam göstermek istiyorum. Kıvamı şu şekilde. on beş dakika dinlendirdikten sonra, hatta biraz daha soğuttuktan sonra kıvam bu. Çok sulu değil, doyurucu. Ayran aşımız hazır. Artık süsleme zamanı. Şöyle üzerine güzelce zeytinyağı gezdiriyorum. Şimdi biraz nane, yine biraz reyhan, tabii ki sumak ve dilerseniz biraz da kırmızı pul biber. Nefis. Bu güzelliği mutlaka denemelisiniz. Harika görünüyor. Tadı da nefis. Dolaba koyduk, buz gibi de soğudu. Hepinize afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.